Hanımlar beyler, şimdi bu bir biftek değil mi? Yani kontrafile. Bu kontrafileden kalınlıkları eşit iki parça bölüyorum. Bu eti ben ıslak dinlendirme yöntemiyle vakum torbasında yirmi sekiz gün beklettim. Şimdi eşit kalınlıklarda böldüğüm bu bifteklerden birini ayırıyorum. Diğerini ise kıyma yapmak üzere zırhtan çekmeye başlıyorum. Bu arada etin zırhtan çekilirken tüm parçalarının birbirine karıştığını lütfen gözden kaçırmayın. Birazdan tekrar edeceğiz. Evet, eşit kalınlıkta form verdiğim burger köftesi ve bifteği merkez sıcaklığı altmış dereceye gelene kadar, yani güvenli sınıra gelene kadar pişiriyorum. Evet, görüldüğü üzere ikisinin de merkez görünümü ve merkez sıcaklığı birbiriyle aynı. Peki bu onları güvenli hale getirdi mi? Yani bu haliyle tüketilebilir. Efendim, biftek tüketilebilir fakat burger köftesi tüketilemez. Sebebine gelecek olursak çok ekstra durumları saymıyorum. Genel geçer durumdan bahsediyorum. Efendim, bakteriler etin merkezinde değil yüzeyinde olur. Yani bıçağın değdiği yerlerde olur. Mezbahada kesim aşamasında hayvanın sırtına değen bıçaklar, işkembeler, iç organlar düşerken sıçrayan bakteriler etin yüzeylerine yerleşirler ve uygun sıcaklıkta üremeyi beklerler. Şimdi biz eti pişirirken merkez sıcaklığının altmış dereceye gelmesini niye istiyoruz? Çünkü merkez altmışa gelene kadar yüzey yüz yirmi yüz otuza çıkar ve sekiz dakika boyunca bu sıcaklıkta pişen etin yüzeyinde bakteri kalmaz. Dolayısıyla biftek tüketilebilir. Fakat köftede durum aynı değil. Çünkü eti kıyma haline getirirken yüzeyindeki parçalar merkezine kadar inmiş olur. Yani et birbirine karışmış olur. Dolayısıyla artık bakteriler sadece yüzeyde değil merkezde de bulunur. Bizim artık merkezi de neredeyse yetmiş seksen derecelere varana kadar pişirmemiz gerekir. Yani biftek az pişirilebilir, az orta pişirilebilir, orta pişirilebilir. Fakat köfte sadece orta ve orta iyi pişirilebilir. Az pişmiş ya da az orta pişmiş köfte yenilemez. Bir önceki videoda çok yorum almıştım. O yüzden açıklama gereği hissettim. Efendim, teşekkür ederim.